Ben Ofisyem Çubuk Bayisi Kaderoğlu Tarım Ürünlerinden Erhan Kaderoğlu. Çubuk'ta yaklaşık altmış yıldır faaliyet gösteren firmamızda bir buçuk yıldır Ofisyem markası adı altında satış yapmaktayız. Ofisyem'in piyasadaki gücünü zaten bu sektörün içinde olduğumuzdan zaten biliyorduk. Gerek kullananların gerek bayilerin memnuniyetini de biliyorduk. Bu şekilde Ofisyem'i tercih etmiş olduk. Beklediğimizden çok çok daha iyisi oldu. Yani gerek kullanan insanların geri dönüşleri çok olumlu ve teşekkürle geliyorlar bize. Besledikleri hayvanlardan aldıkları randımanın beklenenden daha iyi olması, insanları memnun etmesi, bu anlamda bize geri dönüşlerin de güzel olması bizleri de mutlu etmekte. Hayvan besleyen arkadaşlar geldikleri zaman bazı isimlerimiz var bizim. Mesela Big Power gibi, Master gibi gelip Ofisyem'den önce bunların isimlerini söyleyip alıyorlar ki bunlar gerçekten markaya değer katan isimler. Ofisyem'den aldığımız yemlerde birinci çuvalda hangi kaliteyi yakalayabiliyorsak birinci çuvalda da aynı kaliteyi yakalayabiliyoruz. İnsanlara yani bir fayda sağlayabilirsek bu da bizim yüzümüzü güldürüyor. Elbette ki bu Ofisyem'in de sayesinde. Elbette ki para kazanmayı herkes ister ama bazı şeyler paradan daha önemli. Geri dönüşte insanların mutlu olması bizleri de mutlu etmekte. İyi ki varsın Ofisyem her zaman derim.